Merhabalar, bugün Build a Boat oynuyoruz. Yanımda bu oyunun godlarından biri olan Turan Bey var. Magic Pain Pro 35. Hadi bakalım neler olacak.
Hello.
Evet Turan Bey, bizi kabilene götür.
Tamam gel.
Geliyorum.
Şimdi bizim base'imiz var arkadaşlar. Önceden yaptığımız. Onu size gösteremedik maalesef.
Çok önceden yaptık bu base'i.
Orada evet biraz fazla önceden. Çıkabilirsek tabii. Heh.
Evet Turan Bey, götür bizi sen. Götürürken de anlat.
İlk önce bir base'i size tanıtayım, sonra maceralara başlayacağız.
Ya biz bu oyunu 2023'ün yaz tatilinden beri oynuyoruz. Değil mi? Aynen.
Ya o zamandan beri oynuyoruz ama bırakmıştık bir ara. Şu an geri
Bir ara bıraktık, geri döndük.
bakalım nereye yapacağız.
Neler olacak?
Ha bu arada kimse yok derseniz neden? Private server'da oynuyoruz.
Çünkü Private Server'da oynuyoruz. Turan Bey buranın gadı. Up, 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 up.
Geçelim. Gel.
Evet, gelelim şu köye.
Burada village'in adı var.
Turan Bey gadlı, Turan Bey gadlı olacak.
Köyün adı var.
Buga Village. Wow.
Tamam, gelebilirsiniz artık.
Tamam. Güzel bir köye benziyor.
Evet, güzel bir base yaptım. Burada yataklar falan var. Doğmak için, yeniden doğmak.
Peki ben şöyle tepeye çıkayım. Oradan fokus atarım size.
Evet, burada limanımız var.
Güzel. Burası nedir?
İnekler falan var. Burada ağaç farmı var.
Ağaç var mı?
Bunlar kendiliğinden çıkıyor bu arada. Biz yapmıyoruz. Bu da kendiliğinden çıkıyor.
Oy, güzel olmuş ama güzel olmuş.
Burada farm var. Jel kazıyoruz.
Jel güzel.
Filan falan işte öyle bir şeyler. Şimdi buradan da direkt uçan adaya çıkabiliyoruz.
Ben burayı hatırlıyorum sanki. Allah. Nasıl tırmanacağım ben buraya?
Bekle bak. Tam üstüne çık onun. Bekle bekle. Zıpla şimdi üstüne tam. İpin.
Zıplanmıyor ki. Perdenin üstündeki.
Hayır, zıplayacaksın öyle gideceksin.
Al. Şöyle mi?
Hadi.
Abi olmuyor.
Heh.
<laughs> Delirmek üzereyim.
Tam şey aç. Lak, şu kilidi aç.
Siz ne?
Var ya, kamera kilidi açtım biraz önce. Heh, bak buna.
Ha, onu kapatıyorum.
Aynen, kapat onu, şey yap. Öyle daha rahat çıkarsın.
Tamam. Hah.
Hı.
<laughs> Gördün mü?
Hadi. Sana lütfen, evet. Tamam, şimdi gidebiliriz artık.
Son Evet, gidiyoruz. Burada eskiden oynarken bir ağaç vardı, bayağı yüksek canlı.
Evet, onu o hala var ama bu videoda yaparsak onu 30 dakika falan sürer video.
30 dakika bayağı uzun sürüyor. Eskiden biz eşyalarımızı kırmaya çalıştık, onu çok zordu.
Yani şurada şunu kıralım gel.
Şu tuğ ağacını kırdım mesela şu an.
Bu arada Ooga Booga oynamanızı öneririz.
Evet, Ooga Booga oynayın yani. Eskiden baya fazla oynanıyor.
Güzel oyun. Takılmalık oyun.
Aynen.
Yani eğer
Arkadaşlarınızla girin oynayın.
evet işiniz falan yoksa hiç böyle sıkıldıysanız oynayabilirsiniz. Hayatta kalma oyunları zaten.
Aynen. Evet, bayağı iyi.
Her zaman iyidir.
Bu nedir Turan Bey? Ha, ben bunu biliyorum. Bu bayağı loot bırakıyordu.
Evet. Senin için şey yapacağım.
Bunu kır dostum. Şunu da kırayım hatta.
Burup burup.
Falling ling, falling ling. Kırıl artık.
Kırılacak. İnşallah.
Auto clicker açmak istemiyorum, hadi.
<laughs>
Kırsana dostum.
Sen vurmuyor musun büyük ihtimalle? Evet, ben vuruyorum.
Aşağıdan vuruyorum şimdi. Hadi dostum, kırılabilirsin acınası tanrı.
<laughs> Kırılacak birazdan inşallah.
Peki.
Videoya böyle başlayalım. Evet.
Videoya böyle başlayalım dedik.
Şimdi birazdan aynen evet.
Hem Minecraft gibi oyun. Minecraft gibi oyun işte.
Ya Minecraft'ın Roblox halini düşünebilirsin ama biraz daha şey hali.
Aynen. Kompleks, böyle daha garip.
Aynen. Bayağı garip şeyler var. Easter egg'ler var.
Evet. Güzel. Artık kırıl.
Kırılırsa artık.
Kırılır mısınız acısı Tanrı Bey?
Yağmur yağıyor, evet.
Yağmur yağmaya başladı.
Ne <laughs> Bence biz bunu boş verelim. Ya da çok az canı kaldır.
Ben gezdireceğim. Sen al onu, ben biraz gezdireyim.
Tamam, sen biraz XP kas. <laughs> Ay, DP mi düştün?
Hayır, düşmedim de tutunuyorum şu an.
Tutuyor mu? Dur. Tutuyor musun? Bekle dur dur dur, seni almaya geleceğim.
Falling ring, falling ring.
Bekle dur dur dur, yardıma geleceğim.
Çok kolay. Aa, düşüyorum lan.
Düşme düşme dur.
Hadi almaya gel beni artık, düşmek üzereyim.
Bekle. Geliyorum. Nasıl kurtarabilirim seni şimdi?
Almaya gel beni. Aa, düştüm.
Oraya nasıl tutmaya? Neyse hadi ne o zaman gel. Şimdi mağaraya gelmişken mağaraya girelim artık.
Vadeye gidelim. Benim ama kazmam yok.
Kazma yok mu? Bekle dur, sana kazma yapayım hemen. 2 saniye.
Aa, parlıyor. Bu karanlıkta parlıyor adam.
Al kardeşim.
Oğlum adam nereye attı?
<laughs> Kristal kazma yaptım sana.
Alamıyorum. Tamam aldım. Nereden kullanabilirim bunu?
Hadi gidebiliriz. Meden tak onu envanterine getir.
Envanterim nerede be?
Görünüyor zaten.
Heh buldum.
Çantandan al onu.
Am gelmedi. Ha gelmiş lan. Tamam.
Al eline bakayım. Aldın mı?
Bu mu?
Heh, tamam gel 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 gel. Gel.
Mesela parlıyor zaten, meşale falan gerek yok.
Gel. Evet ben parlıyorum. Buradan da gitmeyebiliriz. Tam bilmiyorum ama dur. Yol bilmiyorum.
Kır bakalım sen.
O tatlıları dur, alayım ben. Tamam.
Burada bir tahta daha var.
Bu bir dakika ne öyle? Gelsene ver.
Ne oldu? Geliyorum.
Gel gel oradan değil gel. Şurada bir şey var.
Geliyorum.
Oo. Ha?
Buradır. Oh buradır.
Bilmiyorum. Gizli bir mağara bulduk arkadaşlar.
Ya gizli mağara bulduk lan. Lan! Oğlum burada birilerinin ismi yazıyor.
Bakayım.
Çoğu Robux harcandı.
Bakayım.
Yeniden doğmalar. Ayşe easter egg bulduk.
Evet arkadaşlar easter egg bulduk. Buraya gelebilirsiniz. Videoyu geri sarın. Gelebilirsiniz. Bunları tutabiliyor muyum?
Geri sarıp buraya girin. Bunları... Aa bu ne böyle? Çok iyi. Bu ne?
Bu adam kaç Robux harcamış? Kaç milyon?
Oyuna Robux harcayanlar yani.
Ne? Burada bekletenler falan. O bir tane var aynısından.
Nerede?
Bak.
Burası neden böyle? Su var burada.
Aynısından bir tane daha var o şeyden. God'dan. Bu da uyuyan tanrı.
Ha bakayım. Nerede?
Bak önünde. Bana bak bana.
Önümde mi?
Buraya buraya.
Ha, nerede?
<laughs> Önünde görmüyor musun?
Ha bu değil mi? Uyuyan tane. Tamam gördüm. Ama bak çok karanlık. Bir tek sen parlıyorsun. Meşalem yok.
Karanlık mı sende?
Evet oğlum.
Hmm.
Nereden düzeltebilirim? Sen de aydınlık mı?
Grafikleri kısa olur herhalde.
Grafikleri kıssam olur herhalde.
Dene belki olur. Ya.
Ulan açlıktan ölüyorum, bana yemek ver hemen.
Allah dur dur gel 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 gel.
Yiyorum.
Gel. Al. Atıyorum.
At.
Attım attım önünde. Abi burada.
Nerede? Ha, pişmiş yeme.
Burada <laughs> önünde. Şu ön bak benim olduğum yere tıkla. Benim olduğum yere tıkla.
Heh.
Al onları.
Tamam yiyorum şu an.
Ye ye ye.
Ama bak onları al ilk önce envanterini, sonra envanterinden şey tıkla.
Ne fark ediyor?
Yemiş oluyorsun.
E'ye basarak alsam.
Ya öyle normal alıyorsun.
Ha.
Yemiyorsun. Envanterinden tıkla.
Günlük diyor. Ha, pişmiş morsel yedim.
Ha, tamam. Bunu kırmıyorum ben. Çok uzun sürecek. Video çok şey olur.
Evet, uzun sürecek. Gel dışarı çıkalım.
Tamam, buraya nasıl çıkacağız peki? Gel.
Geliyorum.
Buradan aynen. Evet, buradan çıkabiliriz.
Yeah.
Burada farklı bir yerde bulduk arkadaşlar. Tam oradan çıkarsanız buraya geliyorsunuz.
Evet. Evet. Burada yeni bir yer daha var. Hop.
Biz buradan gidelim. Nasıl çıkacağız ya buradan? Bir dakika dur.
İnan bilmiyorum.
Nasıl çıkacağız biz?
İnan bilmiyorum.
Bir dakika dur. Gel gel gel. Geri gel geri gel. Nereye gidiyorsun?
Bak şu an çok korkuyorum. Neredesin?
Arkana bak, arkana.
Ha, gördüm.
Buradayım, burada burada gel.
Gördüm. Çok korkunç şu an.
Dur. Bir dakika. Bu çevreden mi geldik biz oraya?
Allah, yanlışlıkla Google'ı açtım.
Yok dur dur, şuradan geldik. Gel gel.
Geliyorum dur. Yanlışlıkla Google'ı açtım. Google.
Biz nereden geldik oğlum buraya?
İnan bilmiyorum. Ben burada duracağım. Sanırım.
O God nerede? <laughs> Biz nereye gidiyoruz? Dur, kaybolduk. Hayda.
Aa,
Hadi tamam, burada burada. Okey, gel gel gel. Şimdi şunun üstüne biz nereden çıktık? Ay, çıktık. Evet tamam, şuradan.
İnan bilmiyorum.
Okay. İnşa edeceğim buraya. Gel.
Nasıl çıkacağım lan ben buradan? Ha, merdiven.
Çıkarsın.
Ha, tamam.
Şimdi buraya tıkla. Hı, gel.
Ha!
Hadi yaparsın. Heh, gel.
Geldim.
Çıkalım. Arkadaşlar videoyu sonra kapatacağız. Devamı gelecek isterseniz.
Devamı gelsin. Part 2 yazarsanız bakacağız.
Like sayısına göre de devamı gelecek.
Bir 10 like falan gelirse devamı gelir.
Evet, devamı gelir.
Şurada eski tahtaları kıralım.
Yani bir inşallah burası doğru girişler. Evet, tamam, doğru giriş. Gel.
Ha.
Yolumuz kapandı. Şunu kıralım.
Ha. Vaa. Ha, geldim.
Bunun doğru yol olduğunu
Oh, sonunda dışarısını gördüm.
görüyorum. Tamam, doğru yol mu burası?
Real.
Tamam.
Ha, gel şurada kapanışımızı yapalım Tunağan Bey.
Tamam, geliyorum. Bu sefer Build videosunda olduğu gibi öyle şey bir video kapanış yapamayacağız ama en azından kapanışımızı yapalım.
Evet. Bir dakika, o zaman şöyle yapacağım ben. Bekle Tunağan Bey.
Bekliyorum ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz.